Suresi e, Mekke'de nazil olmuş elli iki ayet. Elif, Lam, Ra hurufu mukatta manası Allah ve Resulüne havale edilir. Kitabın, şu kitap enzelnâhü ileyke, sana indirdik. Lituhricen nâse, insanları çıkarasın, minez zulümat ile nur. İnsanları karanlıklardan nura çıkarasın. Küfür, şirk hepsi zulümat, karanlıktır. İman, hidayet, Kur'an nurdur. Şu kitabı indirdik ki insanları karanlıklardan nura çıkarasın. Biizni Rabbim, Rabbinin izniyle. İlâ sırat-ı azil hamid, aziz, hamid olan Allah'ın yoluna onun izniyle çıkarmış olasın. Allahillezî, o Allah ki lehu mâ fis semâvâti ve mâ fil ard. O Allah ki gökler, yerler O'nundur. Gökler, göklerin, yerin mülkü, sahibi, halikiyeti, malikiyeti Allah'a aittir. Ve veylü lil kâfirin min azâbin şedîd. Şiddetli azaptan dolayı kafirlere vay haline. Onlar şiddetli azabı göreceklerdir. Küfrün, masiyetin cezasını göreceklerdir. Onların vay haline. Ellezîne, onlar ki yestehibbûnel hayâte dünya, dünya hayatını tercih ederler. Alel ahireti. Dünya hayatını ahirete tercih ederler. Ve yasuddûne an sebillah. Allah yolundan insanlar uzaklaştırırlar. Müslümanlara baskı yaparlar. İslam aleyhtarı olurlar. İslam'a muhalif davranırlar. İslam karşıtı tavırlar içinde olurlar. Ve yeb'ûneha iveca, eğrilik gösterirler. En doğru söz Kur'an'ın sözüdür. Eğrilik gösterirler. Ülâke fî dalâlin ba'id, onlar uzak bir dalalet içinde, sapıklık içindedirler. İnsanların anlaması, inanması için peygamberlere kendi lisanlarıyla kitap gönderilmiştir. Kur'an'da Arapça gönderilmiştir. Ve mâ erselnâ min rasûlin illâ bilisâni kavmihi. Hiçbir peygamber göndermedik ki kendi lisanıyla onları göndermiş olmayalım. Liyübeyyine lehum, açıklamış olsunlar. Kendi lisanlarıyla göndermiş oluyoruz ki onları onlara açıklamış olsunlar peygamberler. Doğruları hakikati açıklamış, açıklamış olsunlar. Feyudillullahu men yeşâ, Allah dilediğini dalalete bırakır. Ve yehdi men yeşâ, dilediğini de hidayete erdirir.
Onlar her şeyi anlamış bulunuyorlardı. Çünkü peygamberler kendi lisanıyla vahye mazhar olmuşlardı. Kur'an Arapça olduğu için Mekkeliler de Arapçayı çok iyi bildiklerinden, Kur'an Arapçada nazil olduğundan anlamış bulunuyorlardı. Ancak Allah dilediğini dalalete bırakır, dilediğini hidayete erdirir. Ve hu Allah el-Aziz, Allah azizdir, galiptir, her şeye kadirdir. El-Hakim, hik, hüküm, hikmet sahibidir. Ve lekad erselna Musa, Musa'yı gönderdik. Bir ayatina, mucizelerimizle gönderdik. Musa Aleyhisselam'ın dokuz mucizesi vardı. Tisa ayatin beyinat. Dokuz mucize. Enehric kavmeke minez zulmati ilen nur. Mucizelerle gönderdik ki sen kavmini karanlıklardan nura çıkar diye. Karanlıklardan nura çıkar diye. Ve zekir beyyamillah. Allah'ın günlerini onlara hatırlat. Geçmiş milletlerin başına gelen felaketleri, onların isyanları, günahlar yüzünden gelmiş olduğundan Allah'ın geçmiş günlerdeki insanların başına gelen, inkarcıların başına gelen felaketleri hatırlat. İnne fî zâlike, bunda vardır le ayatin likulli sabbarin şekûr. Her çok sabırlı olan şükredenler için alınması gereken ibretler var. İz kâle Musa li kavmihi, Musa kavmine dedi ki, Üzkürû ni'metallahi aleyküm. Allah'ın nimetini hatırlayın. Allah'ın nimetini hatırlamalı, ona şükretmeli. İzen câküm, sizi kurtardı. Min âli Firavun. Firavun ailesinden kurtardı. Yesumûneküm su'el azab. Azabın kötüsünü tattırırlardı. İşkence yaparlardı. Evzebbihûne ebnâküm. Erkek çocuklarınızı keserlerdi. Ve yestahûne nisâküm. Kadınları da kızları da sağ bırakırlardı. Onları hizmetli olarak kullansınlar, cari olarak kullansınlar, çalıştırsınlar diye onları da yaşatır, dokunmazlardı. Efî zâlikum, bunda vardı belâ min Rabbi azim. Rabbinizden bunda alınması gereken büyük bir imtihan var. Feiz teezzene rabbüküm. Rabbin bildirdi. Leyin şekertüm, şükrederseniz le ezidenneküm, artırırım. Şükrederseniz nimetimi artırırım. Ve leyin kefertüm, inkar ederseniz, nankör olursanız inne azâbi leşedîd, azabım çok şiddetlidir. Allah şükredenine karşı nimet artırır. Nankör olanın da elinden alır. Onlar için şiddetli azap var.
Ekale Musa, Musa dedi ki in tekfuru entüm ve men fil ardı cemiyan. Siz ve yeryüzünde olan hepsi inkarcı olsanız, bütün insanlar inkarcı olsa fe innallah, Allah leganiyyun, Allah ganidir. Hamidun, övgüye hamde layıktır. Onların inkarları Allah'a zarar vermez. Bütün insanlar kafir olsalar Allah hiçbir zarar veremezler. Allah ganidir. Bütün insanlar iyi, en iyi Müslüman olsalar Allah'a hiçbir fayda veremezler. Onların faydaları kendileri içindir. Kafirin inkarı o da kendi aleyhlerinedir. Elem ye'tiküm, size gelmedi mi? Nebeüllezine min kabliküm. Sen öncekilerin haberi gelmedi mi? Kavmi Nuhin, Nuh kavmi ve Adin, Ad kavmi ve Temud, Temud kavmi vellezine min ba'dihim, bunlardan sonra gelenlerin haberi gelmedi mi? La ya'lemuhum illallah. Ancak Allah'ın bildiği, sizin bilmediğiniz peygamberlerin haberlerinden size gelmedi mi? Câetum rusulun bil beyinat. Peygamberler onlara mucizeler getirmişlerdi. Feraddu eydihim fi efahim. Ellerini peygamberlerin ağızlarına vurdular. Konuşturmak istemediler. Ve kalu dediler inna biz keferna inkar ettik. Bima ursiltü bi, senin getirdiğini inkar ettik. Ve inna biz lefî şekkin, şek içindeyiz. Mimma ted'ûnena, bizi çağırdığın şeyde. İmanda, hidayette, peygamberin çağırdığı şeyde, sizin çağırdığınızda şek içindeyiz. İleyhi mürib, derin şüphe, kuşku içindeyiz dediler. Galet rusulühüm, onların peygamberleri dedi ki efillah şekkün, Allah hakkında şek mi edersiniz? Fadiri semavat vel ard, gökleri yeriyle, gökleri yeri yaratan odur. Allah hakkında şek içinde misiniz? Yed'ûküm, sizi çağırır. Allah sizi davet eder. Liyağfire leküm min zunûbikum. İmana davet eder ki günahlarınızı mağfiret etsin. Ve yuahhireküm ilâ ecelin müsemma, muayyen zamana kadar sizi tehir etmiş olsun, yaşatmış olsun. Kalu dediler kafirler, inkarcılar, inentüm siz illa beşerun mislina, bizim gibi beşersiniz. Bizden üstün tarafınız yoktur, bizim gibi beşersiniz. Turidune istersiniz. En tasudduna döndürülmemizi amma kâne yabdu âbâuna, babalarımızın ibadet ettiğinden döndürülmemizi istersiniz. Petuna bize getir bir sultan-ı mübin, o halde Getirdiği mucize doğruysa, hak ise bize açık sultan getir dediler. Mucizeyi gördüğü halde, gördükleri halde kabullenmediler. Başka mucize istediler. Dediler ki bize apaçık sultan delil getir dediler. Kalbi mühürlenmiş olanlar iman etmezler. Allah imanımızı muhafaza eylesin. El Fatiha.